Arkadaşlar, sorumuz Metin Yayınlarından 2019 TYT kurgusuyla hazırlanmış bir soru. Özdeş demiş. 3 tane tenis topu ve 2 tane pimpon topunu şu şekilde koyduğunuz zaman arada 5 cm, bu şekilde koyduğunuz zaman arada 8 cm. Diyor ki bir tenis topu ve bir pimpon topunun uzunluğu nedir diye. Şöyle yapalım. Bunların uzunluğuna x, bunların uzunluğuna y diyelim biz. O halde şöyle bir denklem kurabilir miyim? 3x eksi diyorum 2y eşittir 5. Bu ikisinin arasındaki fark. Şurada da dikkat ederseniz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane y var. Eksi diyorum 2 tane x eşittir 8. Şimdi iki bilinmeyen denklem çözmeyi biliyoruz arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şu x'leri yok etmek için bunu 2 ile bunu da 3 ile çarpıyorum. O halde burası ne oluyor? 6x eksi 4y eşittir 10. Şurası da 21y eksi diyorum 6x eşittir 24 yapacak. Taraf tarafa topladığımda şu 6x'ler birbirini götürdü. Şu ikisinin toplamı 17y eşittir diyorum. 34'ten dolayı y'nin buradan kaç olduğunu buldum? 2. Y'yi götürüp şurada 2 diye yazsam eksi 4, karşı tarafa atsam 9 yapar. Yani 3x eşittir 9 ise x'in de buradan 3 olduğunu bulurum. X ile y'nin toplamını soruyor. O da 5 yapacaktır.